Aa, çekim şimdi oluyormuş. Pişti. Bakın kütür kütür. Aldık onu. Şimdi ikincisini koydum. Bu da şimdi çok kızgın olunca hemen oluşmaya başladı. Bakın bunlar da bekleyen açtıklarım hamurlar. Böyle yaptım parça parça. Tek tek şimdi pişecekler. Kahvaltıya nefis olacak. Böyle kütür kütür. Bu arada benimkinin farkını hani ben beyaz un kullanmıyorum. Arpa unu, CS ve tam buğday, organik tam buğday unu. Bunları nereden alıyorum? Hepsini Halk Ekmek'ten alıyorum. Halk Ekmek inanın ki gerçekten bu konuda çok çok iyi. Herkese tavsiye ederim. Bu da oldu galiba. Hepsi piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. <clears throat>